İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üç yılına kadar çalışmalarını sürdürmüştü. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Savaş Meclisi olarak nitelendirilmektedir. Çünkü bu dönemde vatanın düşman işgalinden kurtarılmasına öncelik verilmiştir. Ve Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok farklı, farklı fikir ve düşüncelere sahip milletvekilleri vardı. Ancak birinci meclis savaş meclisi olduğundan dolayı, vatanın düşman işgalinden kurtarılmasına öncelik verildiğinden dolayı milletvekillerinin siyasi görüş ve düşünceleri ön plana çok fazla çıkarılmamıştı. Yani birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde siyasi partiler yoktu. Ee, İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ise on bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçten yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi yılına kadar görev yaptı. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi İnkılap Meclisi olarak nitelendirilir. Ee, yani birinci meclisin yapmadıklarını ikinci meclis yapmıştır. Birinci meclis döneminde yapılan bir tane inkılap hareketi vardı. O da neydi? Saltanatın kaldırılmasıydı. İşte, e, ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi en önemli inkılap hareketlerini gerçekleştiren meclis olacaktır. Peki, e, bu süreçte seçimlerin yenilenmesinin nedenleri nelerdi? Yani niye birinci meclis dönemi sona erdi, ikinci meclis dönemi başladı? Ee, Kurtuluş Savaşı sona ermişti. Kurtuluş Savaşı'nın sona ermesinden sonra e, meclis içerisindeki siyasi e, farklılıklar ön plana çıkmaya başlamıştı. Tartışmalar artmıştı. Yine birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi e, Savaş Meclisi'ydi ve bu süreçte milletvekilleri yıpranmıştı. Ee, onun için seçimlerin yenilenmesi, yeni bir meclisin açılması gerekmekteydi. Yine e, seçimlerin yenilenmesinin nedenlerinden birisi e, bu süreçte saltanat kaldırılmış, saltanatın kaldırılması sonrasında ise e, milletvekilleri arasındaki siyasi ayrılıklar daha çok artmıştı. Yine bu süreç Lozan Barış Antlaşması'nın imzalanma süreci ve e, yine meclis içerisinde ayrılık e, ve farklı düşünceler çok ön plana çıkmaya başladı. Gruplaşmalar ortaya çıktı. E, çıktı. E, işte bu gruplaşmaların önüne geçmek ve siyasi tıkanıklığı ortadan kaldırmak için mutlaka seçimlerin yenilenmesi gerekmekteydi ve e, yeni bir meclisin e, oluşturulması şarttı. Yine e, Mustafa Kemal Paşa, Mustafa Kemal Paşa e, ikinci meclisi inkılapçı bir meclis olarak düşünmekteydi. Onun için ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerine Mustafa Kemal Paşa daha çok kendisiyle aynı görüş ve düşüncelere sahip, birinci meclisteki kendi grubu olan Müdafaa Hukuk grubuna mensup olan milletvekillerini aday göstermiş, diğer gruplardaki milletvekilleri meclise aday olarak katılamamışlardı veya aday gösterilmedikleri için milletvekili seçilemeyeceklerdir. İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde önemli gelişmeler var. İşte bu gelişmelerden birisi Lozan Barış Antlaşması'nın onaylanması. Ee, Lozan Barış Antlaşması yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da imzalanmıştır. Ve Lozan Barış Antlaşması yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi üçte ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanmış ve yürürlüğe girmiştir. Yine ikinci T B M M dönemindeki önemli gelişmelerden birisi Ankara'nın başkent yapılmasıydı. E peki Ankara neden başkent olarak tercih edildi? Her şeyden önce Ankara'nın coğrafi konumu, jeopolitik e, yapısı ve stratejik konumu ki bunlar e, aşağı yukarı aynı e, durumları ifade eden terimler. Ee, Ankara milli mücadelenin merkeziydi. Milli mücadele Ankara'dan sevk ve idare edilmişti. Ankara coğrafi konumu itibarıyla Anadolu'ya hakim bir konumdaydı. Ee, ve yeni Türk Devleti'ni kuran kadrolar, bu kadrolar Trablusgarp Savaşı'nı, Balkan Savaşı'nı, Birinci Dünya Savaşı'nı görmüşlerdi. Dolayısıyla Birinci Dünya Savaşı sonrasında imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması, Ateşkes Antlaşması sonrasında İtilaf Devletleri donanması deniz yoluyla doğrudan İstanbul önüne geldiler ve başkenti işgal ettiler. İşte e, yeni Türk Devleti'nin kurucuları bir daha böyle bir durumun yaşanmasını istemiyorlardı. Onun için Anadolu'nun iç bölgelerinde yer alan ve ayrıca Anadolu'ya da hakim bir konumda olan Ankara'nın başkent yapılmasına e, karar vermişler ve meclis almış olduğu bir kararla yeni Türk Devleti'nin başkenti olarak Ankara'yı kabul etmiştir. Ve e, bu şekilde yeni Türk Devleti'nin yönetim merkezi Ankara olacaktır. Yine bu dönemdeki önemli bir gelişme Cumhuriyet'in ilan edilmesi ve sonrasında halifeliğin kaldırılması. Peki Cumhuriyet'in ilanına baktığımızda Cumhuriyet nedir? Cumhuriyet bir yönetim şeklidir. Tarihte e, farklı yönetim şekilleri uygulanmıştır. Uygulanan bu yönetim şekillerine baktığımızda mutlakiyet yönetimi var veya monarşik yönetim var. Nedir mutlakiyet veya monarşi? Tek kişi idaresi. Ee, diyelim ki Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Osmanlı Devleti'nin yönetim şekli nedir? Mutlakiyettir veya monarşidir. Peki bu süreçte dünyanın farklı devletlerinde, e, özellikle Avrupa devletlerinde geçerli olan yönetim anlayışı, yönetim şekli nedir? Avrupa'da da yine devletlerin yönetim şekli genel itibariyle mutlakiyettir.
E, veya monarşidir. Ya da e, yine Osmanlı Devleti'nde olduğu gibi Avrupa devletlerinde de hükümdarlar e, egemenliklerini dine dayandırırdı. Hükümdarların egemenliklerini dine dayandırdığı yönetim anlayışına ise teokratik yönetim denir. Ee, Osmanlı Devleti'nde mutlakiyet vardı, teokratik yönetim anlayışı vardı. Aynı şey Avrupa devletleri için de geçerliydi. Ve mutlakiyetin devamında ortaya çıkan yeni, e, yeni bir yönetim şekli nedir? Meşrutiyettir. Peki meşrutiyet yönetimi ne zaman ortaya çıkmıştır? Özellikle bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali. Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan yönetim anlayışıdır. Peki meşrutiyet nasıl bir yönetim anlayışıdır? Başta bir padişah veya kral var. Ee, onun yetkilerini sınırlandıran seçimle gelmiş bir de meclis var. Yani padişah artı meclis ya da kral artı meclis, bu yönetim şekline meşrutiyet yönetimi denir. Ve Osmanlı Devleti'nde de bin sekiz yüz yetmiş altı yılında ikinci Abdülhamit döneminde meşrutiyet yönetimine geçilmiştir. E, meşrutiyet yönetimiyle birlikte ortaya çıkan yeni bir yönetim anlayışı şekli de Cumhuriyet yönetimidir. Peki Cumhuriyet yönetimi meşrutiyetten nasıl ayrılır? Cumhuriyet yönetiminde artık başta e, bir padişah ya da kral yok. Devletin yönetiminde doğrudan e, meclis yetkili. Peki meclis nasıl oluşuyordu? Meclis seçimle oluşuyordu. Dolayısıyla meclis milleti temsil ediyordu. E, ve kurallar bu meclis tarafından konuluyor veya kaldırılıyordu. Peki Cumhuriyet yönetimleri ne zaman ortaya çıkmıştır? İşte Cumhuriyet yönetimlerine baktığımızda e, Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulması sonrasında Amerika'da Cumhuriyet yönetimine geçilmiş. Daha sonra bunun devamı niteliğindeki gelişmelerden birisi olarak kabul edebileceğimiz e, Fransız İhtilali, Fransız İhtilali sonrasında da e, Meşrutiyet ve Cumhuriyet yönetimleri ortaya çıkmıştı. Ve e, bu yönetim anlayışı tarzı zamanla yaygınlaştı. E, Mustafa Kemal Paşa'nın anlayışı, Mustafa Kemal Paşa'nın anlayışı e, Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı andan itibaren aslında Cumhuriyet yönetimine geçmekti. Fakat şartlar müsait değildi. Mustafa Kemal Paşa'nın e, Amasya Genelgesi, yayımlamış olduğu Amasya Genelgesi, Amasya Genelgesi'nin üçüncü maddesi neydi? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracak. İşte milletin azim ve kararı ne demektir? Milli irade demektir. Hakimiyeti milliye demektir. E, bu madde yeni Türk Devleti'nin yönetim şeklinin de göstergesidir. Rejimin değişeceğinin göstergesidir. Siyasal alanda yapılacak inkılapların temelini de bu madde oluşturur. Peki daha sonraki süreçte ne var? Yine Erzurum Kongresi'nin maddelerinden birisi şuydu.
Kuvayi Milliye'yi etken, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Milli irade nedir? Halk iradesidir. Seçme, seçilmedir. Ee, bu anlayış Sivas Kongresi'nde de vardı. Ancak son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde milli irade ile ilgili, e, ulusal egemenlikle ilgili karar yoktu. Niye? Çünkü o hala padişahın etkisinin olduğu bir meclisti. Onun için e, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı kararlar içerisinde ulusal bağımsızlıkla ilgili kararlar alınırken ulusal egemenlikle ilgili maddeler yer almamıştır. Bunun nedeni de e, hala padişahın etkin olduğu bir meclis olmasıdır. E, Osmanlı Mebusan Meclisi İtilaf Devletleri tarafından dağıtıldı ve e, bu durum Mustafa Kemal Paşa'ya Ankara'da yeni bir meclis açma fırsatı verdi. Ve yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Peki yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe kadar geçen süreçte yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli neydi? E, saltanat yok, mutlakiyet değil, meşrutiyet değil. Adı konulmamış bir cumhuriyetti ve bu süreçte rejimin adı da konulamazdı. Neden? Çünkü ortam buna müsait değildi. E, Kurtuluş Savaşı kazanıldı. E, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasından sonra e, saltanat kaldırıldı. Saltanatın kaldırılması Cumhuriyet rejimine giden e, en önemli gelişmelerden birisiydi. Saltanat neydi? Kişisel egemenliğe dayanan yönetim anlayışıydı. Kişisel egemenliğe dayanan yönetim anlayışı Cumhuriyet yönetimine ters düşerdi. Dolayısıyla bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılması Cumhuriyet'in ilanına ortam oluşturmuştur. Ee, birinci mecliste çok farklı görüş ve düşüncelere sahip milletvekilleri vardı. Ve sonuçta ne oldu? Ee, birinci meclis feshedildi, yerine seçimler yapıldı ve ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi başladı. Ve ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne mensup milletvekilleri daha çok inkılapçı düşüncelere sahip milletvekilleriydi. Ve e, bu milletvekilleri Cumhuriyet'in ilanını e, gerçekleştirebilecek düşüncelere sahiptiler. Peki yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe gelindiğinde Cumhuriyet'in ilanı için e, ilanının nedenleri nelerdi? Bu nedenlere baktığımızda bunlardan birisi bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatın kaldırılması ve saltanatın kaldırılması sonrasında meydana gelen e, siyasi tartışmalardı. E, ve yine saltanatın kaldırılması sonucunda ortaya çıkan otorite boşluğuydu. İstanbul basınında bu dönemde yaşanan e, <clears throat> Meclis içindeki bazı milletvekillerinin tartışmalarının çok yer alması, hala eski düzeni, saltanatı savunan e, milletvekillerinin düşüncelerini daha çok açıklayabilmesi. Bir diğeri bu dönemde hükümetin istifa etmesi. Ali Fethi Bey başkanlığındaki hükümet istifa etti ve yeni hükümet göreve gelemedi. Neden? Çünkü e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden Cumhuriyet'in ilanına kadar uygulanan bir sistem, hükümetin kuruluş biçimi. Bu kuruluş şekline meclis hükümeti sistemi denilmekteydi. Ve meclis hükümeti sisteminde e, meclis başkanı seçimle belirlenirdi. Meclis başkanı aynı zamanda başbakandı. Ve yine bakanlar meclis içerisinden milletvekilleri arasından seçimle belirlenirdi. Dolayısıyla bir e, bakan istifa ettiği zaman yerine yenisinin seçilmesi zaman almaktaydı. Ve e, her bakan istifa ettiğinde veya hükümet istifa ettiğinde hükümet bunalımı yaşanmaktaydı. E, meclis hükümeti sistemi çok demokratik gözüken bir sistemdi. Fakat pratikte uygulaması zor bir sistemdi. Neden? Çünkü bakanlar seçimle geldiğinden dolayı e, uyum içerisinde çalışması zordu. Dolayısıyla e, Bakanlar Kurulu'nun uyum içerisinde çalışmasının zorlukları, e, istifa eden hükümetinin yerine yenisinin kurulmasının zor olması e, Cumhuriyet'in ilanını gerekli kılmaktaydı. Ve e, bu nedenlerin sonucunda yirmi sekiz Ekim'i yirmi dokuz Ekim'e bağlayan gece Mustafa Kemal Paşa yakın çalışma arkadaşlarıyla kanun taslağının metnini hazırlamıştır. Ve e, ertesi gün yani yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte mecliste yapılan görüşmeler sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet'in ilanını kabul etmiştir. Ve Cumhuriyet'in ilanının sonuçlarına, sonuçlarına baktığımızda bunlardan birisi işte nedir? Rejim tartışmalarının sona ermesi. Yeni Türk Devleti'nin yönetim şekli ne olacak? Artık yönetim şekli Cumhuriyet'ti. Ee, ve bu şekilde rejim tartışmaları sona erecektir. Devlet başkanlığı sorunu çözümlenmiş. Neden? Çünkü artık e, meclis nedir? E, <clears throat> bir cumhurbaşkanı seçti. İlk cumhurbaşkanı da Mustafa Kemal Paşa oldu ve e, başbakanlık makamı oluşturuldu. Meclis hükümeti sisteminden kabine sistemine geçiş gerçekleşmiştir. Meclis hükümeti sistemini biraz önce anlatmıştım. Peki kabine sistemi nedir? Kabine sistemi şu: seçimler olur. Seçimler sonrasında e, Cumhurbaşkanı seçim sonuçları açıklanınca E, genel itibarıyla en çok oyu alan veya milletvekili çıkaran siyasi partinin genel başkanını çağırır, hükümeti kurmakla görevlendirir. Ve e, hükümeti kurmakla görevlendirilen genel başkan gider kendi milletvekilleri içerisinden Bakanlar Kurulu listesini hazırlar. Eğer milletvekilleri içerisinden uygun birisi yoksa istediği bakanlığa dışarıdan birilerini bakan olarak atayabilir. Ve e, bakanları genel başkan veya başbakan adayı olan kişi kendisi belirlediği için e, bu sistemde hükümet üyelerinin yani Bakanlar Kurulu'nun daha çok uyum içerisinde çalışması söz konusudur. İstifa edenin yerine hemen yeni bir bakanın atanması kolaydır. Ve Bakanlar Kurulu listesi hazırlanılır. Ee, Cumhurbaşkanı'na gidilir. Cumhurbaşkanı da der ki git meclisten onay al, yani güven oyu al, e, memleketi yönelt. Ve e, ne yapar? Meclise gider. Zaten en çok oyu alan, milletvekili olan siyasi partinin genel başkanına bu görev verildiğinden dolayı e, güven oyu alır ve bu şekilde yeni hükümet göreve başlamış olur. E, meclis hükümeti sistemine göre kabine sisteminde hem e, hükümetin kurulması kolay hem de hükümet üyelerinin yani Bakanlar Kurulu'nun daha çok uyum içerisinde çalışması mümkün. Meclis hükümeti sistemine geçilmesi ile yürütme işleri düzenli hale gelmiş. Biraz önce e, izah ettik. Milli mücadelenin başından beri amaçlanan ulusal egemenlik ilkesi gerçekleştirilmiş. Ulusal egemenlik zaten neydi? Seçme ve seçilmeydi. Halkın yönetimde söz sahibi olmasıydı. Not: bir Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde yapılacak milletvekili seçiminden önce seçim kanununda aşağıdaki değişiklikler yapılmış. Bu değişikliklere baktığımızda milletvekili seçilme yaşı yirmi beşten on sekize düşürülmüş. Demek ki nedir? Ee, siyasal yaşama katılım artacak. Oy kullanan insan sayısı artacak. Milletvekili seçmek ve seçilmek için vergi verir olma şartı kaldırılmış. Dolayısıyla yine nedir? Ee, oy kullanan sayısı artacak. Halkın istekleri yönetime daha çok yansıyacak. elli bin erkek nüfus yerine yirmi bin erkek nüfusun bir milletvekili çıkarması e, sistemi kabul edilmiş. Ve yapılan bu değişikliklerle ne olmuştur? Siyasal yaşama katılım artmıştır. Halkın e, istek ve görüşlerinin yönetime daha çok yansıması amaçlanmıştır. yirmi dokuz Ekim yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanı sonrasında bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda da önemli değişiklikler yapılmış ve yapılan bu değişikliklerle yeni Türk Devleti'nin başkentinin Ankara olduğu, yönetim şeklinin Cumhuriyet olduğu anayasaya eklenmiştir.